Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet Kahya. Sâmiha Ayverdi Anadolu Lisesi iki bin altı mezunlarındanım. Ee, bu da demek oluyor ki liseden mezun olalı on beş yıl olmuş. Bu kadar uzun zaman geçmesine rağmen hocalarımızın bizi unutmaması ve siz liseyi yeni tercih edecek gençlere küçük de olsa birkaç tavsiyede bulunma fırsatını bize vermeleri hem bize ne kadar değer verdiklerinin hem de size aslında ne kadar değer vereceklerinin bir göstergesi. Lise zamanlarında ben çoğu Türk genç gibi otomotive, arabalara meraklı bir gençtim. Ve hocalarım sağ olsun bu kapsamda uluslararası düzenlenen bir yarışmayı bana yönlendirdiler ve lise zamanında bizi ciddi destekleyerek bu yarışmaya katılmamızı sağladılar. Bu benim hayatımın dönüm noktalarından biridir. Hocalarımızla Fransa'da düzenlenen Shell Eco Maraton yarışmasına katıldık. Amatör de olsa aslında benim otomotiv kariyerimin başlangıcı lisede başladı diyebilirim. Daha sonra zaten liseden mezun olduktan sonra Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandım ve mezun oldum. Şu an Bursa'da e, Karsan firmasında bizim şasi sistem dediğimiz e, içerisinde direksiyon, süspansiyon ve fren sistemlerinin bulan, bulunduğu e, sistemde tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım. Eğer gündemi takip ediyorsanız e, Türkiye'nin ilk yerli üretim, yerli tasarım, e, dördüncü seviye otonom otobüsünü yaptık. Siz liseyi yeni tercih edecek gençlere tavsiyem sizin için e, Sâmiha Ayverdi Anadolu Lisesi gerçekten doğru bir tercih olacaktır. Emin olun sizin gibi zeki ve çalışkan öğrencilerle aynı ortamda bulunacaksınız ve sizlere gerçekten değer veren ve sizi doğru şekilde yönlendirebilecek bir eğitim öğretim kadrosuyla karşılaşacaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki hayatınızda size başarılar dilerim.